Merhaba sevgili izleyenler, yeni bir burç videosuyla karşınızdayım. Bu videomda Yay Burcu aylık burç yorumunu paylaşıyorum. Yay Burcu aylık burç yorumu. Sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar, dört Eylül'de yönetici gezegeniniz Jüpiter'in Boğa burcundaki geri hareketi ile beraber sağlık ve yaşam alışkanlıklarınızı gözden geçirmenizi isteyebilir. Neyi doğru yaptığınız, neye direnç gösterip kuralları çiğnediğiniz önemli olacaktır. İyileşme şansının yüksek olduğu rahatsızlıklarınızdan kurtulmak için bu önemli bir viraj olabilir. Doktor kontrollerinizi yaptırmak, beslenme ve takviyelerinizin yeniden düzenlenmesini sağlamak iyi sonuç almanıza yardım edebilir. Çalışma koşullarınız, iş başvuruları ve iş kurma fikirleriniz üzerinde düşünmeniz gerekebilir. Gecikmeli sonuçların gelmesi ve sizin bu süreci nasıl geçirdiğinizi görmeniz, retro bitiminde atacağınız adımları belirleyebilir. Gelir kaynağı ve sorumluluk açısından şanslı, uzun vadeli etkilerin olduğu bir dönemde olduğunuzu düşünerek rahat davranmamalısınız. Yakaladığınız bir fırsat olduğunda bunun tüm gereklerine uymanız gerektiğini unutmayın. Unuttuysanız Jüpiter Retrosu size hatırlatacaktır. altı Eylül'de Güneş ve Merkür'ün Başak Burcu'nda bir araya gelmesiyle hem rahatlayacağınız hem de işinizi daha iyi yapma fırsatı bulacağınız bazı gündemleriniz olabilir. Kendinizi tekrara düşmüş gibi hissedebilirsiniz. Ancak bu aşama size kaybedilen zamanın telafisini verebilir. Çalışmalarınızdaki eksiklikleri tamamlamak ve kendinizi parlatabilmek adına önemli olabilir. Yazışmaların artması hem dikkatinizi hem de özeninizi isteyebilir. Bir yer edinmek, edindiğiniz yere sahip çıkabilmek arzusuyla çalışabilirsiniz. Çalışma hayatı olmayan ya da kurma aşamasında olan bir yay burcuysanız, imkanlarınızın sizi ortaya çıkarmasına izin vermelisiniz. İlgilen, ilgilendiğiniz konunun tüm detaylarını görebilmek büyük bir şans.
olabilir. Şansınızı iyi değerlendirin. on beş Eylül'de Başak Burcu'nda gerçekleşecek yeni ay ile beraber belirsizlik yaşadığınız ve bu yüzden kariyerinizde ilerlemekte zorlandığınız yolları aşmanız mümkün olabilir. Her şeyin gerçek manada yeniden ve daha iyi bir şekilde başladığını görebilirsiniz. Baskı olarak düşündüğünüz her şeyin sizi kamçılayan bir durum olduğunu fark edebilirsiniz. Bu sayede yorgunluklarınızın getireceği rahatlığı yaşamak daha kolay olacaktır. Terfi, yer değişiklikleri, gelirle ilgili görüşmeler gündeminize gelebilir. Her şeyin daha da üstünde yaptıklarınızın bir karşılığının olması ve emeklerinin görülmesi size daha da güçlendirebilir. Hevesleriniz ve özgüveniniz tazelenebilir. Bu sayede bir sorumluluk almaktan korkmayacak, yoğunluğunuzu daha iyi yönetebileceksiniz. İş ortaklarınız, aile üyeleriniz ya da çevrenizden gelebilecek olumsuz eleştiriler, rekabet hissi uyandıracak tepkilerle karşılaşabilirsiniz. Yeni kapıları aralamak güzel ve etkili olabilir. Ancak hırsın gözünüzü kapatmasına değil, gözünüzü daha iyi açmanıza olanak vermelisiniz. yirmi üç Eylül'de Terazi burcuna geçecek olan Güneş, sosyal yönünüzü daha çok göstermenize yardımcı olabilir. Sorumluluklarınızı aksatmak yerine bunları belli zamanlarda ara verdiğinizde bu araları da hem keyifli hem de faydalı işlere ayırdığınızda hayatı dolu dolu yaşadığınızı hissedebilirsiniz. Geniş bir çevreye sahip değilseniz ya da farklı bir kesimle bir arada olmak istiyorsanız, bunun için ideal bir dönemdesiniz. Yeni arkadaşlıklar kurmak, sosyal organizasyonlara katılmak, kendinizi ve yeteneklerinizi gösterebilmek gibi konularda çekingenliğinizi aşmak adına önemli adımlar atabilirsiniz. Size doğru atılan adımların gündeme gelmesi olasıdır. Kalabalıklarda yapılacak işler, düzenlenecek organizasyonlar, buluşmalar, tanıştığınız insanlardan alacağınız fikirlerle hayatınızda bir puzzle tamamlıyormuşçasına hissedebilirsiniz. Duygusal konularda arkadaşlarınızın tavsiyelerine uyabilir, ortamınızda bulunan kişilerin tanışmalarını sağlayabilirsiniz. Evlilik organizasyonu ve ilk adım gibi keyif verici konularda da önemli etkiler altındasınız. Bu sadece bir evlilik ya da ilişki kurmanız şeklinde değil, bu durumu kazanca dönüştürecek fikir ve içeriklerle ilerlemeniz şeklinde mümkün olabilir.
Vizyonunuz geniş olsa da bunu genişletmek ya da kullanabilmek adına eksiklerinizi tamamlayabilirsiniz. Bir fikrinizi projeye dönüştürmek, dijital ortamlarda çalışmalar yapmak, hayatınıza yeni sorumluluklar ve hayatınıza yeni soluklar ve katkılar getirmek sizin en büyük motivasyonunuz olacaktır. yirmi dokuz Eylül'de Koç burcunda gerçekleşecek dolunay size bir şeyler istemenin mümkün ve gerçek bir hedef olduğunu gösterebilir. Bunu göremediğinizde motivasyonunuzun kırıldığı zamanları geride bırakmalısınız. Vazgeçmediğiniz, üzerinizde, üzerinde emek verdiğiniz her şeyi devam ettirmeniz ve bununla ilgili kararları geliştirmeniz pek çok durumu değiştirebilir. Her şeyden önce kendinizle barışmak ve bir şeyler yapabildiğinizi kendinize ispatlamak bu dönemin en büyük kazanımı olacaktır. Mutlu olmanın tama, tan, mutlu olmanın tanımını yeniden yapmalısınız ve bu tanıma hayatınızda her zaman yer vermelisiniz. Böylece hem iş, işinizde hem de ilişkilerinizde istediğiniz sonuçları görmeniz kolaylaşacaktır. Maddi ve duygusal beklentiler, kendinizi bunlara hazırlamak adına bazı konuşmalar gündeme gelebilir. Zira ikili ilişkiler konusunda oldukça şanslı bir dönemdesiniz. Kafanızda ve kalbinizde netleştirdiğiniz her konu, size yapmanız ve yapmamanız gereken her şeyi bulmak konusunda yardımcı olabilir. Keyifli olduğunuz anları ve alanları aramak yerine, içinde bulunduğunuz anı keyiflendirebilecek bir bakış açısıyla yaşayacaksınız. Bunu hayatın neresinden yakalamış olursanız olun, daha güçlü tutabileceksiniz. Bir videonun daha sonuna geldik sevgili izleyenler. Videomu beğendiyseniz beğendi yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Başka burç videolarında görüşmek dileğiyle.